Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Tarih Eğitimi Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. İsmim Cahide. Ee, <laughs> kaç senedir Turing'deyim? iki bin on altı yılında ilk bursiyer olduğum yıldı. Ee, iki yıl burs aldım, sonra tezimi bitiririm diye bursa başvurmamıştım. Bir başkasının hakkını ihlal etmemek adına, ama o senede tezi bitiremedim maalesef. Daha sonrasında bu senede tekrar doktoraya başlayınca tekrar bursiyer oldum. Eğitim hayatımda önemli katkıları olmuştur Turing'in. Gerek fotoğraf kursu, gerek İngilizce kursu vesaire. Bu anlamda kişisel gelişimin tamamlanmasında da e, faydalı olmuştur. Herkesin <laughs> Herkesin göz önünde teşekkür ederim ama gezileri de şöyle bahsedeyim. İki yıl boyunca burs aldım ve bu burs yılı boyunca da dört yurt dışı gezisine gittim. Bunlardan birisi Kıbrıs, Kudüs, Bosna Hersek ve Avusturya Macaristan gezisiydi. E, düzenli katılım sağlayan ve devamsızlıklarına dikkat eden arkadaşların da e, aynı ayrıcalıklara sahip olacağını düşünüyorum. Bugünkü sunumum karikatürlerle tarih öğretimi. Sesim için de herkesten özür diliyorum. Bu haftayı bulduk ısınmak için. Ee, şimdi bugünkü sunum karikatürlerle tarih öğretimi demiştim. Öncelikle neden böyle bir konu seçtim? Çünkü öğrenciler genellikle tarih dersleri için sıkıcı, ezber ders olarak bakıyorlar. Ama yeni nesil de görsel olarak çok fazla görsel materyale hitap ettiğinden dolayı ben de dedim ki neden karikatürlerle tarih öğretimi olmasın ki bugün tarih eğitimi anabilim dalında da karikatürlerle lisans öğrencileri tarih öğretimine dair materyaller geliştiriyorlar. Ben de dedim ki karikatürlerin tarih öğretimindeki yerine bir giriş yapalım. Şimdi karikatürlerin tarih öğretimindeki yerine bakılacak olursak her şeyden önce tarih dersleri düz bir anlatımdır deriz. Ama karikatürler görsel malzeme sağlayarak bu düz anlatımı zenginleştirirler. Yine konunun görselleştirerek anlaşılmasında, pekiştirilmesinde ve değerlendirilmesinde önemlidir. Ee, yine bir karikatürün iyi anlaşılabilmesi için öğrencinin iki şeye sahip olması lazım. Bunun için birincisi temel bir bilgiye sahip olması lazım. İkincisi de karikatürün yer alan unsurları tanıyabilmesi lazım. Örnek karikatürlere geçecek olursak Yeniçerilerin evlenmesi. Ee, gördüğünüz üzere sol tarafta, sol taraf oluyor değil mi size göre? Evet, sol tarafta bir padişah resmedilmiş, ortada bir yeniçeri ve bir kadın resmedilmiş. Bana inanmıyor, Yeniçerilerin evlenmesi yasak değil mi? Padişah da cevap vermiş, tabii ki yasak. Elbette işin içerisine mizah gelince cevap verenler ya da soru soranlar farklılaşabiliyor ama burada e, Yeniçerilerin evlenmesi yasak mıydı? Evet, belli bir dönem yasaktı. Bu konuya dikkat çekmek için de bu karikatürü seçtim. E, Yeniçeri Ocağı İmparatorluğun askeri ihtiyacını karşılayabilmek için kuruluyor. Burada da Çandarlı Halil Paşa ve Kara Rüstem Paşa'nın önerisiyle birlikte öncesinde gulam sistemini uygulayan imparatorluk daha sonrasında devşirme sistemini uygulamaya başlıyor. Burada da Yeniçerilerin evlenmesiyle ilgili olarak da e, evlenmiş kişilerden seçilmiyorlar ve e, evlenme durumu olanların işte evlenmeleri yasak, e, çoluk çocuğa karışmaları elbette yasak evlenemedikleri için, ticaretle uğraşmaları yasak ve sanatla ilgilenmeleri de yasak. on altıncı yüzyıla kadar bu şekilde ilerliyor. Bundan sonraki süreçte evlenerek çoluk çocuğa karışıyorlar. Bir kısmı ticaretle ilgileniyor, bir kısmı sanatla ilgileniyor. Tabii bu da Yeniçeri Ocağı'nın bozulmasında etken olarak gösterilen şeylerden birisi. İkincisi, ikinci olarak seçmiş olduğum karikatür duraklama dönemi karikatürü. Neden parantez içinde ünlem lazım? Çünkü dönemlendirmelerle ilgili olarak e, doğru tespitte bulunulmadığı gerekçesiyle ünlem işareti içerisinde verdim. İki Yeniçeri'yi görüyoruz burada. E, yatan Yeniçeri diyor ki duraklama döneminin tatil gibi bir şey olduğundan emin misin? Diğeri de tabii oğlum keyfine bak. Sanki duraklama dönemi her şeyin durduğu, Yeniçerilerin hiçbir şey yapmadığı ya da ordunun, e, Osmanlı toplumunun hiçbir şey yapmadığı bir şeymiş gibi lanse edilmiş. Dolayısıyla da burada buna dikkat çekmek istedim. Şimdi bu dönemlendirmelerle ilgili olarak da daha çok askeri başarılar aslında esas alınarak dönemlendirmeler yapılıyor. E, fakat buradaki sıkıntı şu, bu dönemlendirmeler sadece askeri başarıya göre yapıldığı için diğer kademelerde, sanki devletin diğer kademelerinde herhangi bir şey ilerlemiyormuş, her şey durmuş şeklinde bir durum ortaya çıkıyor. Bundan dolayı da bu dönemlendirmeleri doğru bulmuyoruz. Keza hepinizin lisede e, kuruluş dönemi, yükseliş dönemi, gerileme, duraklama dönemi gibi ders kitaplarında dönemlendirmelere şahit olmuşsunuzdur. Ama yeni dönem ders kitaplarında bunlar söz konusu değil. Bunların yerine alternatif olarak, e, İngilizce açısından bahsetmeyi unuttum. Alternatif olarak Beylikten Devlet Osmanlı siyaseti, Dünya Gücü Osmanlı, değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyaseti, uluslararası ilişkilerde denge stratejisi gibi dönemlendirmelere gidilmiş. Şimdi bu dönemlendirme ile ilgili olarak e, bin yedi yüz kırk yedi ve bin yedi yüz altmış yedi yıllarında İstanbul'da elçilik yapan James Porter şöyle diyor. Ben kısaca ifade edeyim, bunu okumak da çok gerekli değil. Yani Osmanlı Devleti'nin bürokraside çok ileri olduğunu, her şeyin titizlikle tutulduğunu, dolayısıyla da aslında bu dönemlendirmelerin doğru olmadığına dair bir ifadesi söz konusu. Bizler de bu dönemlendirmeler yerine artık günümüzde ders kitaplarında uygulanan dönemlendirmeleri kabul ediyoruz. Özellikle ders kitaplarına ve tarih derslerine vurgu yapıyorum çünkü benim işim bu. Yani ben tarih eğitimcisi olarak bugünün tarih öğretmenlerini yetiştiren kişi olarak bugün buradayım. Dolayısıyla ders kitaplarına ve tarih derslerine vurguda bulunuyorum.
Üçüncüsü yine Yeniçerilerle ilgili tarihsel değişim ve süreklilik açısından ard arda verdim Yeniçerileri. Burada da Yeniçeri Ocağı kapanış partisi nerede acaba demiş. Bir de yeni sezon ne zaman açılacak? Sanki kapatılmış da yeniden açılacakmış gibi bir vurgu söz konusu ama e, resimde tarihçi olanlarınız zaten dikkati çeker. Fes kullandığı için ikinci Mahmut'u resmetmekte. ikinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kapattığı için kendisini bu şekilde mizaha alet etmişler. on altıncı yüzyılın sonlarında tüfekli piyade askeri ihtiyacının artması sebebiyle Yeniçeri Ocağı'na da kanunlara aykırı kişilerin gelmesi, bir takım evlenmelerin olması, ticaretle uğraşmaya başlamaları gibi sebeplerden dolayı ikinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıyor. Fakat öncesinde asıl olarak ikinci Osman Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor fakat bu konuda başarısız olduğu gibi hayatından da oluyor. Daha sonrasında dördüncü Murat döneminde dördüncü Murat'ın otoritesiyle birlikte Yeniçeri Ocağı biraz disipline edilmiş olsa da maalesef bu da geçici süreliğine oluyor. Ve sonrasında üçüncü Selim diyor ki artık bu iş böyle gitmeyecek. Bizler yeni bir ordu kuralım, Avrupalı talimler yapalım ee, ve Yeniçeri Ocağı'nı bir şekilde ortadan kaldıralım. Fakat bu durumda Yeniçerilerin ayaklanmasına sebebiyet veriyor ve üçüncü Selim'in tahttan indirilmesine neden oluyor. Kendisinden sonra gelen ikinci Mahmut ise bu sefer Yeniçerilerle farklı bir politika izliyor. Şunu yapıyor, bazı Yeniçerilere rütbe veriyor, bazılarına rüşvet veriyor, humbaracıları, topçuları ve tersane ocaklarını yanına çekiyor, medrese öğrencilerini yanına çekiyor ve bu şekilde aslında bir şekilde halkı yanına almaya çalışıyor. Tabii Yeniçeriler yine durmuyor, ocak kaynıyor. Ee, böylece isyanlar başlıyor, ayaklanmalar çıkıyor. Fakat ikinci Mahmut e, bir şekilde halkı da kendi yanına aldığı için bunu bastırarak Yeniçeri Ocağı'nı ortadan kaldırıyor bin sekiz yüz yirmi altı yılında. Vakayı Hayriye olayıyla anarız genelde biz bunu. E, tarih yapanlar da tarih yazanlar oluyor. Dolayısıyla hayırlı olarak tarihe geçmiş bulunuyor. Bir sonraki karikatürümde ikinci, ikinci Mehmet'in e, babasına yazmış olduğu mektup hakkında. Ee, annesi diyor ki oğlan mektup yazmış, babacığım padişah sensin, gel ordunun başına geç diyor. İkinci Murat cevap vermiş, başka ne yazmış? Yok eğer padişah bensem ellerinden öperim diyor. Şimdi öncelikle böyle bir mektup söz konusu mu ya da mektupta gerçekten bundan mı bahsedilmiş, ona değinmek istiyorum. Ee, aslında bize öğretilen şey şudur, karikatürde tabii ki ellerinden öperim şeklinde mizah yapılmış ama asıl söylenen şey şudur: hükümdarsan gel ordunun başına geç, yok eğer ben hükümdarsam emrediyorum gelip ordunun başına geç. Şimdi bunun e, tarihsel gerçekliğine baktığımızda dönemin kaynaklarında aslında böyle bir şey söz konusu değildir. Fatih babasına mektup yazmamıştır.
Şimdi şuraya geleceğim e, tarihsel gerçeklik bağlamında. İkinci Murat Balkanlarda güvenliği sağlayıp e, Haçlılarla barış yaptıktan sonra tahtı oğluna bırakır. Oğlu da on iki yaşındadır ve genç bir padişahtır. Haçlılar bundan cesaret alarak tekrar saldırmayı planlar. Bunun üzerine de tabii ki devlet adamları kara kara düşünürler, ne yapsak ne etsek. İkinci Murat'ı çağırmakta çareyi bulurlar ve Çandarlı Halil Paşa İkinci Murat'a bir adam göndererek İkinci Murat'ı çağırır. Ee, İkinci Murat burada tekrar tahta geçmiş olmaz, sadece ordunun başına geçer ve bu şey de söz konusu değildir. Yani Fatih'in babasına böyle bir mektup yazması söz konusu değildir. Kaldı ki bunun yerine kendisinin savaşa gitmesi talebi vardır Lalalarının tesiriyle. Fakat Lalalar buna izin vermez. Ee, İkinci Murat'ın da gelip böyle bir başarıyı kazanması da Fatih'i gölgede bırakmıştır. Zaten İstanbul'un fethiyle de Fatih o gölgeyi ortadan kaldıracaktır. Bir diğer karikatürüm dördüncü Murat'la ilgili. dördüncü Murat'ın e, sigara içen bir bireyle sigara içmeyen bir birey arası aslında başının sağ olmasıdır. Hmm, güzel olmuş, her yere asmak lazımdır şeklinde bir karikatür mizah edilmiş. E, burada da dördüncü Mahmut'un tütün yasağı ile ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. İstanbul'da Cibali Kapı'da bir yangın meydana gelir ve bu yangın sonrasında da kahvehaneler bir şekilde kapatılır, bahane edilir. Fakat burada aslında dördüncü Murat'la ilgili olarak ileri geri konuşmalar söz konusudur. Bu konuşmalardan dolayı da dördüncü Murat muhalefeti engellemek için kahve, kahvehanelerdeki bu e, ortamı kapatmak için kahvehaneleri kapatır. Bundan, buna yanı sıra da tütün ve afyonu da yasaklar ve buradaki karikatürde sigara içen ve içmeyen olmak üzere bu karik-, e, olayı temsilen çizilmiştir. Özür diliyorum. Bir sonraki karikatürüm Sultan İbrahim'le ilgili. Hepimiz Deli İbrahim olarak biliriz belki. Fakat e, burada da hünkârım tarih kitaplarını nasıl geçmek istersiniz? Uzaya giden padişah olarak ben deli yazıyorum demiş yazan kişi. Ee, şimdi Sultan İbrahim aslında gerçekten deli miydi? bin altı yüz kırk ve bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında tahtta kalan Sultan İbrahim aslında deli değildi. Ee, sadece amcası birinci Mustafa ve e, abisi ikinci Osman'ın öldürülmesi, yine dördüncü Murat'ın tüm kardeşlerini öldürmesi ve Sultan İbrahim'in e, tahtta herhangi bir velayet, vekaletinin olmaması sebebiyle hayatta kalması onu büyük bir ölüm korkusu içerisinde bırakmıştır. Şimdi bugün de bizler e, işte amcamızın babamızı öldürdüğü ya da amcamızın gözünün önünde öldürüldüğü, kardeşlerimizin boğdurulduğu bir ortamda elbette psikolojik olarak etkileneceğizdir.
Ee, Sultan İbrahim de bundan etkilenmiştir. Elbette deli değildir. E, fakat şu vardır, bu gibi durumlardan etkilenmiştir ve psikolojisinde gelgitler mevcuttur. Ee, ve yıllarca da öldürülme korkusu içerisinde yaşamıştır. Kaynakçamı sizlerle paylaşıyorum. Ve son olarak da sabrınız için, dinlediğiniz için ve katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşlarımın da sorularını yanıtlamaya hazırım. Biraz hızlı konuştum sanırım, süreyi erken bitirdim. <laughs> Muhtemelen olabilir. <laughs> Ellerine sağlık arkadaşların. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Yani e, aslında soruya mehal vermeyecek şekilde konuştum ama buyurun efendim, dinliyorum.
Tamam.
Sanırım evet, şimdi duyabiliyorum.
Ses, evet. Veys Eroğlu, Medipol Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi. Öncelikle çok teşekkür ederim. Yani lise, mü- lise müfredatımızda işte bir senede gördüğümüz dersi herhalde e, on beş yirmi dakikada, evet.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Evet, on beş dakikaya sığdırdım değil mi?
Oldukça da başarılı olduğunu düşünüyorum. Ka- e, karikatürlere de ilgiliyim.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
E, şöyle bir sorum olacaktı benim. E, yani yöntemin kullanılması açısından e, girişte de bahsettiğiniz üzere iki temel dayanağının olması gerektiğini söylediniz.
Hı hı. Evet.
E, bir tanesi işte kavramların bilinmesi, diğeri de doğru dayanaklar oturtulması mıydı?
Hı hı. Birincisi öğrencinin temel bilgiye sahip olması, ikincisi de karikatürde yer alan unsurları tanıması. Mesela size ikinci Mahmut'un karikatürünü gösterdim. Burada fes kullanılan ilk padişah olması sebebiyle e, ikinci Mahmut'u burada festen dolayı tanıyabilmesi gerekiyor.
Yani evet, e, yani bu iki e, kısım oldukça önemli ve kritik nokta olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bunun öncesinde de e, tarih öğretmenliği için, yani siz anlatırken benim aklıma direkt şey geldi. İşte bu metodu acaba diğer eğitim bilimlerde de kullanabilir miyiz gibi.
Hı hı.
E, bu metot öncesinde bir karikatür okuma işte eğitimi ya da atölyesi gibi bir çalışma da önceden yapılmalı mı, yoksa işte birkaç dakikalık söylentiyle e, bu geçiştirilebilir mi? Yani ya da bunu işte eğitim müfredatı üzerinde nasıl e, uygulanabilir bir kılma yöntemi düşündünüz mü? Bunu öğrenmek istiyorum.
Tamam. Şimdi şöyle, ben lisanslara da ders veriyorum üniversitede.
Teşekkür ederim.
Biz materyal tasarlama dersinde bu tarz karikatürleri kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Öncelikle öğrenciye örnek materyal getiriyoruz mesela.
Şimdi burada gördüğünüz materyalde sorulması gereken şey şu. Birincisi soldaki kişi kimi temsil ediyor olabilir? İkincisi de sağdaki kişi kimi temsil ediyor olabilir? Daha sonrasında soracağınız soru sizce, e, bu kişi kimi temsil edebiliyorun cevabı olarak bir padişah denilse de sizce hangi padişah olabilir şeklinde soru yöneltiyoruz. Biz bunları lisanstaki tarih öğretmen adaylarına öğretirken şunu arz ediyoruz. Onlar da aynı şekilde tarih öğretmeni olduklarında sınıflarındaki öğrenciye bu şekilde yaklaşsınlar. Bunun için özellikle karikatür okuma gibi bir ders yapmalarına gerek yok. Çünkü yeni nesil zaten görsel materyallere çok açık bir nesil. E, sürekli ellerde telefon ve okumaktan sıkılan daha kısa ve öz bilgileri, hap bilgi dediğimiz bilgileri açıklar. E, bir karikatürle işte Yeniçeri Ordusu'nun kapatılması, ikinci Mahmut'un ne yaptığı, Yeniçeri Ordusu'nu kapattıktan sonra Asar-ı Mansure-i Muhammediye Ordusu'nu kurduğuna dair bilgiler elde etmiş oluyoruz. Ya da Ee, bir başka örnekte mesela burada duraklama döneminde gerçekten öğrenci de belki böyle tahayyül ediyor olabilir. Her şey durmuş vaziyette mi duraklama döneminde diye. Ama bunu izah ettikten sonra, dönemlendirmelerin doğru olmadığını ifade ettikten sonra geriye bir sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum. Umarım sorunuzun cevabı olmuştur. Ben teşekkür ederim. Sanırım yok. <laughs> Var mı? Evet. Buradan çıkış yok arkadaşlar. <laughs> Yarım saate tamamlayacağız.
Teşekkür ederim sunumunuz için. Ben Zeynep Öztürk, Cerrahpaşa Tıp ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben teşekkür ederim.
Karikatürlerle tarih öğretimi konusunda bir planınız var mı kariyerinizde? İlerlemek istiyor musunuz?
Şöyle, e, aslında bu çıkış hikayesi şöyle oldu. Ee, öğrencilerle karikatürleri materyal olarak tasarlarken dedim ki neden olmasın, bir sunum konusu olabilir. Ee, belki şöyle bir şey olabilir, bir makale çıkartılabilir. Çünkü bugün ders kitaplarında karikatürlere yer verilmiyor. En son e, bir ayı karikatürün olduğu bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam tarih ders kitaplarında ve argo ifade olduğu için o karikatür kaldırıldı sonrasında. Ee, bu tarz şeylere çok fazla yer verilmiyor. Mesela bu karikatürde de aslında şurada argo bir ifade vardı. Ben kaldırdım. Çok basit bir şey. Ee, neden eğitimde kullanılmasın? Ama benim akademik kariyerim için bu en fazla bir e, makale konusu olarak çıkabilir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı?
Çalışıyor mu ya?
Evet, sesin geliyor.
<laughs> Muhammed Emin Ural, Yıldız Teknik Makine Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, benim de bu bayağı bir e, resimle ilgili bir projeye katılmak istiyordum. Ee, insanın hayrına olacak bir şekilde.
Hı hı.
Ee, aklıma bu geldi. Şimdi e, Turing'de çok fazla tarih okuyan var. Çok fazla e, sosyal e, bilimlerle ilgili şeyler okuyanlar var. Ee, bir de biz e, işte bunu okumayanlar e, ama bu konuda bilgi edinmek isteyenler, mesela tarihle ilgili ya da işte siyasetle ilgili bilgi edinmek isteyenler, e, oturup bir şey okumak çok zor.
Hı hı.
Mesela ben Mehmet Ali Doğan Hoca'nın sunumuna gelmiştim.
Evet.
E, tarih öğrenmek için bana kitap önerin demiştim. İlk dedi, verdi önerdi bana. İlber Ortaylı'dan bir kitap önerdi.
Hı.
Sağ olsun. Bir sene sonra gelip sana soracağım dedi. Sordu. Ne anladın dedi. Ben dedim ki hiçbir şey anlamadım. Çünkü yani ders o şey o makine derslerinin arasında işte zor dersler var, termodinamik vesaire gibi. Yani çok zor dersler. Aralarında böyle sıkışıyoruz baya. Bu tarz şeyler öğrenmek güzel oluyor. Ee, şimdi şuraya getireyim. Ee, Turing'de e, her şeyle ilgilenen birini bulmak kolay. Yani illa bir şey, e, bir konu olsun, bir hobi olsun, herhangi bir şey. Turing'de kesinlikle onu yapan illa bir kişi vardır.
Evet.
Ee, bu resim konusunda da e, birçok kişi e, illaki vardır. Benim de tanıdığım. E, ben de birazcık ilgileniyorum. E, bu Turing'dekilerle beraber işte bu proje olabilir gibi e, aklıma bir şey geldi. Mesela e, birinin aklına gelir. Aa işte ikinci Mahmut'u çizelim, işte oradan e, F'sini koyalım, oradan o anlaşılır. İşte Yeniçeri'de ona şuna şöyle bir şey komik olur, işte bunu yapalım falan diye bir öneri, öneri sunar.
Hı hı.
Bu Turing'e gelir. Sonra e, bu resim çizenler illa bir toplanır. Ya, e, Turing bilgi toplayabilir bunu. Der işte böyle bir şey yapılı, yapılacak. Çizmek isteyen var mı? Bunu kim e, resme dökebilir diye. Böyle bir proje aslında Turing e, şeyi altında yapabiliriz gibi bir önerim var. E, başkanımız da buradayken bir <laughs> ortaya atayım dedim.
Evet, kendisine bir mesaj olarak iletilmiştir.
<laughs>
<laughs> <laughs> Evet. Bu arkadaşımız soru sormak istiyor.
Merhabalar, teşekkürler. Geliyor mu sesim? Ha, okey.
Geliyor.
Ee, ben tamam, şu an geliyor. <laughs> Pardon. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Fatma. Ee, karikatürden bağımsız sadece tarih eğitmeni, tarih öğretmenleri eğiten kişi olduğunuz için bu soruyu soruyorum. Ben çocukken tarihi sevmezdim. Ee, sayısal olarak daha çok hayatım devam etti. Ee, ve bunun şeyi de şöyleydi aslında. Tarih hocalarımız maalesef tarafsızlıktan uzak insanlar oluyorlar. Neden bilmiyorum. Herhalde her insan öyle ama tarih hocalarının böyle objektif yetiştirmeyi nasıl e, ön, öncelik olarak görüyorsunuz?
Hı hı.
Nasıl bir insanı objektif olarak başka birilerine bir şeyler öğretir hale getirebiliyorsunuz? Bunu merak ettim ve objektifliğin bence e, tarih konusunda. Çünkü ben Tarih öğretmenim ne düşünüyorsa onu düşünüyordum o yaştayken.
Anladım, evet.
E, lisede başka bir tarih öğretmenim vardı. O ne düşünüyorsa onu düşünüyordum.
Hı hı.
Üniversiteye geldim ve e, hem sağı hem solu okuyarak kendim bir şeyler katmaya, hatta mümkünse Türk kitaplarını, Türk tarihini, yabancı insanların, Andrew Mango'nun Atatürk kitabını bilirsiniz.
Evet, evet.
Oradan öğrenmeye çalışmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü maalesef bu objektiflik büyük bir problem Türk tarihinde. Ben dünya tarihini bilmiyorum, cehaletime verin.
Hı hı. <chuckles> Estağfurullah.
<laughs> O yüzden e, objektiflik hakkında fikirlerinizi merak ediyorum.
Şöyle, aslında sizin dediğiniz şey şuna çıkıyor. Siz lisedeki tarih öğretmenlerinizin toplamı olan bir insan haline geliyorsunuz. Bunu nasıl aşıyoruz? Şöyle, e, lisanstaki tarih öğretmeni adaylarına söylemiş olduğumuz şeyler şu. Sizler tarih öğretmenisiniz, tarihin savunucusu kişiler değilsiniz. E, dolayısıyla da öğrenciye çok bakışlı, çok taraflı bilgiler sunmakla mükellefsiniz. Mesela bugün ders kitapları da buna çok müsait değil maalesef. Şundan dolayı, e, sonuçta devletin bir aygıtı olarak ders kitapları var. Dolayısıyla da, e, orada çok fazla eleştirel olamıyoruz bazı konularda. E, mesela ben Ermeni meselesiyle ilgili bir çalışma yapmıştım kanıt temelli üzerine. Orada öğrencilere bunun tehcir ya da, e, soykırım olduğuna dair herhangi bir ifadede bulunmadım. Fakat öğrenciler tamamıyla eleştirel bir bakış açısıyla hem Ermenilerin kanıtları hem Türklerin kanıtlarına bakarak bir sonuca vardı. Ben burada öğrencinin görüşüne müdahale eden kişi değilim. Ben sadece onu eleştirel düşünmeye, analiz ve yorum yapabilmesine yardım eden rehber olan kişiyim. Ancak bu şekilde objektifliğe yakın bir duruş sergilenebilir. Kaldı ki sosyal bilimlerde, hele ki tarihte yüzde yüz objektif olmanız mümkün değil. Çünkü hepimizin aidiyetleri var. E, dolayısıyla bu çok mümkün görünmüyor açıkçası. Ama tarih öğretmeni olarak benim aidiyetim ne olursa olsun öğrenciye eleştirel düşünebilmeye, analiz ve yorum, işte karar verme becerisi, sorun analizi gibi becerileri öğreterek bunları, e, daha objektife yakın, tarafsız ya da eleştirel düşünmesini sağlayacak şekilde yetiştirebiliriz.
Peki günümüz e, tarihi öğretiminde bunun ne kadar başarıldığını söyleyebilir misiniz?
Şöyle, e, tarih öğretim programına bakacak olursak bu becerilerin hepsi var. İşte tarihsel analiz ve yorum var, tarihsel sorun analizi ve karar verme var, tarihsel empati var. E, yani birçok eleştirel düşünme becerisi var. Bu beceriler var ama burada tek başına devletin bu ders kitaplarına ya da öğretim programına bunu eklemesiyle olacak iş değil. Yani eğitim dediğimiz şey üç sacaya aslında. Öğretim programı, öğretmen ve öğretmenin kullandığı ders kitabı. Eğer sizler ders kitabına bağlı kalarak öğrencileri geliştirmek için bir sistem izlerseniz ancak devletin de yapmış olduğu ders kitabı yerine gelir. Yani şöyle kayda değer bir şekilde yerine gelir. Şimdi ben tarihsel empati diyorum öğretim programında, öğretim programını yazanlar, ama öğretmen eğer derste tarihsel empati yaptırmıyorsa hiçbir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla burada bu işi yapan kişilere iş düşüyor. Öğretim programı ne kadar varsa var ama öğretmen uygulamadığı sürece bir anlamı yok yani.
Evet, <laughs> buçuğu da tamamladığımıza göre ben çok teşekkür ederim sorularınız için de.